Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kaos Savaşçı kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün e, akşam gezisi e, videomuz var. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka video tavsiyeleriniz varsa yorumlara koyabilirsiniz. Ankara biraz soğuk olmuş ya. Akşam olduğu için gözükmüyor ama burası okul. Gördüğünüz şurası. Okulun bahçesi burası. Akşam olduğu için gözükmüyor ama size video yetiştirmek için geziyorum. Ee, burası şu an TOKİ. Binalar yüksek. Şu, şu gördüğünüz okul arkadaşlar. İnşallah yüz abone oluruz da daha çok video gelecek.
Üstünü almış. Burada geliyor, burada biliyorsun.
Şu gördüğünüz arkadaşlar park. Akşam olduğu için gözükmüyor ama göstermek için uğraşıyorum. Şurası. Sus. Şurası cami. Şurası. Işığı yanan yer. Şu karşıda yanan ışık halı saha. Şurası. Orada her gün maç oynanıyor. Akşamları paralı. Çünkü ışıklar yandığı için. Gündüzleri ücretsiz.
Arkadaşlar e, videomuz buraya kadar. Size her gün video e, videoya yetiştirmeye çalışacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.